Arkadaşlar merhaba, adım Ersin Yücel, öğrenci numaram yüz seksen yetmiş iki on kırk dört. Bugün sizlere sistem analizi dersi için hazırladığımız proje ile ilgili olarak sunumumu aktarmak istiyorum. Projenin hazırlanmasında Nagihan Canlı, Ersin Yücel, Onur Yurdakul, Burak Muslu, Burak Polat, Melik Hakan Selbest ve İsmail Coşkun arkadaşlarımız yer aldılar. Arkadaşlarımızla birlikte çalışarak bu projeyi gerçekleştirdik ve ben de bu projeyle ilgili sizlere bilgi aktaracağım. Güneş paneli ile aydınlatma projesi için kullanım alanları nelerdir? Güneş paneli projemizi okulumuzun otobüs duraklarında, evimizin bahçesinde, çardaklarda ve kamp alanlarında kullanabiliriz. Projede kullanılan malzemeler ve özellikleri nelerdir? Güneş paneli projemizde bir adet yirmi watt güneş paneli kullanılmıştır. Güneş panelimizden maksimum on sekiz ile yirmi iki volt arasında bir voltaj değeri elde edilebilmektedir. Ve ayrıca bir nokta on yedi amperlik bir akım değeri alınabilmektedir. Güneş paneli montajının uygun konum ve açının hesaplanarak yapılması gerekmektedir. Güneşin gün doğumundan gün batımına kadar olan gökyüzündeki konumları gözlemlenerek güneş panelimizi uygun açı ve konumda montajını yapmamız gerekmektedir. Ve ayrıca güneş panelinin montajında uygun montaj aparatlarının kullanılmasına dikkat edilmelidir. Güneş paneli projemizde ayrıca on iki yirmi dört volt on amper P W M solar şarj kontrol cihazı kullanılmıştır. Ekrandaki görselimizde de solar şarj kontrol cihazımızın güneş paneli, akü ve led lamba ile ilgili bağlantıları görülmektedir. on iki yirmi dört volt on amper P W M solar şarj kontrol cihazının özellikleri nelerdir? Solar şarj kontrol cihazımızda uygulamalı endüstriyel mikro denetleyici bulunmaktadır. Ayrıca bir tuş ayarı, dijital ekran, otomatik hafıza fonksiyonu bulunmaktadır. Full dört kademeli P W M solar şarj yönetimi bulunmaktadır. Kısa devre koruması, açık devre koruması, ters koruma, aşırı yük koruması bulunmaktadır. Ayrıca doğal mo-, MOSFET, ters akım koruma ve düşük ısı üretimi özelliği bulunmaktadır. Cihazımızın üzerinde ayrıca iki adet bir amper cep telefonu ve tablet için şarj çıkışı da bulunmaktadır.
Solar panel sistemlerindeki uygunluk. on iki volt kurşun asit jel akü için yirmi bir volt maksimum giriş gerilimi, yirmi dört volt kurşun asit akü için kırk iki volt maksimum giriş gerilimi. Bu şarj kontrol devresinin kabul edebileceği maksimum panel watt değeri on iki voltluk paneller için iki yüz altmış watt, yirmi dört voltluk paneller için beş yüz yirmi watt'tır. Kontrol cihazının arkasındaki metal yüzeye ekstra soğutucu kullanmadan kapasitesinin yüzde yetmişi aşılmaması önerilmektedir. Uzun süre sağlıklı kullanım için on iki volt aküler için iki adet yüz watt panelden fazla bağlanmamalıdır. yirmi dört volt aküler için iki adet iki yüz elli watt panelden fazla bağlanmamalıdır. on iki volt akü için yirmi dört voltluk panel ve yirmi dört voltluk akü grubu için on iki voltluk panel bağlanmamalıdır. Şimdi de solar şarj kontrol cihazımızın kullanımı ve fonksiyonları ile ilgili hazırlamış olduğumuz videomuzu birlikte izleyelim.
Arkadaşlar, şimdi sizlere solar şarj kontrol devresinin kullanımını ve fonksiyonlarını anlatacağım. Cihazımızın üzerinde bir adet L C D ekran ve menü tuşları ile aşağı ve yukarı yön tuşları görülmektedir. Ayrıca iki adet giriş noktası ile bir adet lamba çıkış noktası bulunmaktadır. Cihazımızın ön yüzünde bulunan L C D ekran ve tuşlar üzerinden cihazımız ile ilgili gerekli fonksiyonları ayarlayabilmekteyiz. Cihazımızın üzerinde L C D ekranımız görülmektedir. L C D ekran üzerinde cihazımızın fonksiyonlarını ve üzerindeki değerleri görebiliyoruz. Ayrıca burada bir nolu tuşumuz menü tuşu, iki ve üç nolu tuşlarımız ise aşağı yukarı yön tuşları olarak çalışmaktadır. Ayrıca üç nolu tuşumuza basıldığı zaman lamba çıkış noktamızdaki voltaj değerimizi aktif hale getirerek cihazımızı çalıştırabilmekteyiz. Ekranda görüldüğü gibi ok flashladığı zaman lamba çıkış noktamızdaki voltaj değerimiz bulunmamaktadır. üç nolu tuşumuza bastığımız zaman ve ekrandaki ok işareti sabitlendiğinde lamba çıkış noktamızdaki voltaj değerimizi aktif hale getirerek cihazımızı çalıştırabilmekteyiz. Ayrıca cihazımızın ön yüzünde güneş panelimizin bağlantısı için artı ve eksi bağlantı noktaları ve akümüzün bağlantısı için gerekli olan artı ve eksi bağlantı noktalarını görmekteyiz. Ayrıca cihazın üzerinde lamba çıkış bağlantısı için artı ve eksi bağlantı noktalarını görebilmekteyiz. Cihazımızın menü tuşuna bastığımız zaman cihazımızla ilgili fonksiyonlara erişerek bunun üzerinde değişiklik yapabilmekteyiz. Menü tuşuma bastığım zaman on üç nokta sekiz volt akümün şarjı için gerekli olan voltaj değerini görebilmekteyim. Bu voltaj değerini değiştirmek için menü tuşuma basılı tutarak ekrandaki değerimin flashladığını görüyorum. Daha sonra yukarı ve aşağı yön tuşlarına basarak buradaki değeri değiştirip menü tuşuma sabit basılı tuttuğumda istediğim bu değeri cihazımın üzerine kayıt ediyorum. Daha sonra menü tuşuma bastığımda on iki nokta altı, yani cihazımın voltajı on bir volta düştüğünde örnek olarak ve lamba çıkış bağlantı noktasındaki voltajım kesildiğinde, aküm tekrar şarj olduğunda tekrar aktif hale gelmesi için lamba çıkış noktasındaki voltaj değerini elde edebilmem için gerekli olan voltaj değerini göstermektedir. Bu değeri menü tuşuma basılı tutarak ekranda flashladığında aşağı ve yukarı yön tuşlarıyla değiştirebiliyorum. Değiştirdiğim bu değeri cihazıma kaydedebilmek için menü tuşuma basılı tutuyorum ve cihazımın hafızasına kaydediyorum. on üç nokta üç volt, yani akümün şarjı on bir volta düştüğünde ve lamba çıkış bağlantı noktasındaki voltajım kesildikten sonra aküm tekrar şarj olduğunda on üç nokta üç volt değerine geldiğinde buradaki lamba çıkış bağlantı noktasındaki çıkışımın aktif hale gelmesi için gerekli olan voltaj değerini tanımladım. Daha sonra tekrar menü tuşuma basarak akümün voltaj değeri düştüğünde lamba çıkış bağlantı noktasındaki kesilmesi için gerekli olan voltaj değerini görüyorum. Bu değeri değiştirebilmek için menü tuşuma basılı tutuyorum ve ekrandaki değerim flashladığı zaman yukarı ve aşağı ok tuşlarıyla bu değerimi değiştirerek menü tuşuma basılı tutuyorum ve cihazımın hafızasına kaydediyorum. Yani akümün voltajı on bir volta düştüğünde lamba çıkış bağlantı noktasındaki voltaj değerimin kesilmesi için gerekli olan voltaj değerini tanımlıyorum. Tekrar menü tuşuma bastığım zaman lamba çıkış bağlantı noktasında üç nolu tuşuma bastığımda aktif hale geldiğinde çalışma süresini görüyorum. Bu süreyi değiştirebilmek için menü tuşuma basılı tutuyorum ve ekranda flashladığı zaman değerim aşağı ve yukarı yön tuşları ile Çalışma süremi belirledikten sonra menü tuşuma basarak bu değeri sabitliyorum ve cihazımın üzerine kaydediyorum. Tekrar menü tuşuma bastığım zaman Solar Şarj Kontrol cihazımın akü tipine göre çalışma modunu belirleyebiliyorum. B sıfır bir kuru ve bakımsız aküler için şarj cihazımın çalışma modu, B sıfır iki jel aküler için cihazımın çalışma modu, B sıfır üç ise sulu aküler için çalışma modudur. Menü tuşuma basarak ekrandaki değerim flashladığı zaman aşağı ve yukarı yön tuşları ile buradaki değerimi örnek olarak ben B sıfır iki jel aküler için çalışma modunu seçiyorum. Ve daha sonra menü tuşuma basarak ekrandaki değerimi sabitliyorum ve cihazımın üzerine kaydediyorum. Şimdi yapmış olduğum kendi kişisel ayarlarımı görebilmek için menü tuşuma basıyorum. Akümün voltaj değeri. Burada tekrar, e, aküm şarj olduğu zaman ayarlamış olduğum voltaj değerim. Akünün voltaj değeri düştüğü zaman, e, lamba çıkış noktasındaki kesilmesi gereken voltaj değerimi görüyorum. Ve lamba çıkış noktasını aktif hale getirdiğim zaman çalışma süresini buradan görebiliyorum. Ve tercih etmiş olduğum akü tipine göre seçmiş olduğum B sıfır iki tercihimi burada görmüş oldum. Cihazımızın ekranı bu konumda iken menü tuşumuza uzun süre basılı tuttuğumuzda ekranımız üzerinde değerlerimiz flashlıyor ve burada kendi kişisel olarak yapmış olduğumuz ayarlarımız resetlenerek cihazımız kendini fabrikasyon ayarlarına geri döndürüyor. Şimdi tekrar kontrol ettiğimizde yapmış olduğumuz ayarların silindiğini ve cihazımızın kendi fabrikasyon ayarlarına geri döndüğünü görüyoruz. Solar şarj kontrol cihazı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Güneş paneli devresi.
Güneş paneli devremizi Proteus üzerinde tasarımını yaparak ve Proteus üzerinde simülasyon işlemlerini tamamladıktan sonra devrenin baskı devre tasarımlarını tamamlayarak baskı devre üzerinde devre elemanlarının montajını gerçekleştirdik. Daha sonra voltaj koruma devresi üzerinde ve zamanlama devresi üzerinde bulunan L D R ışık sensörü üzerinde bulunan gerekli ayarları yaparak cihazımızı çalışır hale getirdik. Şimdi de hazırlamış olduğumuz devrenin çalışması ile ilgili videomuzu birlikte izleyelim. Hocam merhaba, ben öğrenciniz Ersin Yücel. Bize vermiş olduğunuz güneş paneli projesi ile ilgili olarak devrenin çalışması ve devre elemanları ile ilgili olarak Proteus üzerinde hazırladığımız devre şeması üzerinden size bilgi aktarmak istiyorum. Güneş paneli projemiz bir adet voltaj koruma devresi, bir adet zamanlama devresi ve ışık sensörü L D R devresinden oluşmaktadır. Voltaj koruma devremizi akü voltajının alt seviyelere düştüğünde ve uzun süre şarj olmadığında aküde meydana gelebilecek bozulmaları önlemek için oluşturulmuştur. Zamanlama devresi ise akü voltaj seviyesi alt seviyeye düştüğünde L E D lambada meydana gelebilecek kırpışmaları önlemek için oluşturulmuştur. Işık sensörü L D R devresi ise havanın aydınlık ve karanlık olmasına göre L E D lambasını yakmak için oluşturulmuştur. Şimdi sırasıyla güneş paneli projemizde bulunan devrelerin çalışmasını anlatacağım. Güneş paneli projemizde bulunan voltaj koruma devresi bir adet L M üç yüz elli sekiz, bir adet yetmiş sekiz sıfır beş, bir adet potansiyometre ve L M üç yüz elli sekiz entegresinin çıkışında bulunan bir adet röleden oluşmaktadır. L M üç yüz elli sekiz entegremizin bir nolu bacağı çıkış, dört nolu bacağı şase ve sekiz nolu bacağı entegremizin besleme bacağıdır. Entegremizin iki ve üç nolu girişleri referans girişleridir. Biz entegremizin iki nolu bacağına yetmiş sekiz sıfır beş ile beş voltluk sabit bir değer atadık. üç nolu girişinde de R V bir potansiyometresi ile akünün voltaj değerine göre referans bir değer belirledik.
Entegremizin üç nolu girişindeki referans değeri akümüzün voltajı ile doğru orantılı olarak değişmektedir. L M üç yüz elli sekiz entegresi iki ve üç nolu girişindeki voltaj değerlerini karşılaştırarak bir nolu çıkışını sıfır ve on volt olarak verebilmektedir. Akümüzün voltajı on bir ile on iki nokta elli volt aralığında iken L M üç yüz elli sekiz entegremizin çıkış değeri on nokta elli volttur. Ve R L bir rölemize besleme voltajı giderek rölemizin kontağını boşta olan kontak ucuyla birleştirir ve zamanlama devremizi resetleme konumundan çıkararak L E D armatürümüze gidecek olan besleme voltajını gönderir. Akümüzün voltajı on bir volt seviyelerinin altına indiğinde L M üç yüz elli sekiz entegremizin bir nolu çıkışı sıfır volt seviyesine iner ve R L bir rölemizin kontağı zamanlama devremizin resetleme ucuyla birleşerek zamanlama devremizi resetler. Zamanlama devresi resetlendiğinde R L iki rölemizin besleme uçlarına besleme voltajı giderek rölemizin kapalı olan kontağını boşta olan kontağı ile birleştirir ve L E D armatürümüze giden artı on iki volt besleme voltajını keser. Proteus'ta hazırladığımız devre üzerinde simülasyon yaparak devremizin çalışmasını anlatmak istiyorum. Şu an devremizde L M üç yüz elli sekiz entegremizin iki nolu bacağında sabit beş, beş voltluk bir değerimiz var. Akümüz sanal olarak on iki volt seviyelerinde görüyoruz. L M üç yüz elli sekiz entegremizin üç nolu bacağında on iki volt seviyelerinde beş nokta on altı voltluk bir voltaj seviyesi görülmekte. Entegremizin üç nolu bacağındaki voltaj girişi iki nolu bacağındaki voltaj girişinden yüksek olduğu için entegremizin bir nolu çıkışında on nokta beş voltluk bir voltaj çıkışı görülmekte. R L bir rölemizin bobin uçlarına voltaj giderek rölemizin kontağını kapalı olan konumdan boşta olan kontakla bağlantısını kurmakta ve böylece zamanlama devremizi resetleme konumundan çıkarmaktadır. Zamanlama devremiz resetlenmediği için L E D lambamızın çıkışında voltaj görülmekte ve L E D lambamız yanmaktadır.
Daha sonra R V bir potansiyometresi üzerinden L M üç yüz elli sekiz entegremizin üç nolu bacağına giren voltaj değerini sanal olarak düşürerek buradaki çıkışımızı kapatıyoruz. Şu an akümüzdeki voltaj seviyesinin on bir voltlara kadar indiğini varsayarak L M üç yüz elli sekiz entegremizin iki nolu bacağındaki sabit beş volt değerinin L M üç yüz elli sekiz entegremizin üç nolu bacağındaki girişten yüksek olduğundan dolayı şu an L M üç yüz elli sekiz entegremizin çıkışında sıfır volt görülmekte. R L bir rölemizin bobinlerinin uçlarına besleme voltajı gitmemekte ve rölemizin kontakları resetleme konumunda olan kapalı kontakla irtibat halinde bulunmakta. Zamanlama devremiz resetleme konumuna geçerek burada belli bir süre aralığında R L iki rölemizin kontaklarını boşta olan kontakla birleştirmektedir. Ve böylece çıkışımızda bulunan L E D lambamıza artı on iki volt voltaj gitmemektedir. Akümüzün voltaj değerini R V bir potansiyometresi ile sanal olarak tekrar yükseldiğini varsayarak L M üç yüz elli sekiz entegremizin çıkışında on nokta beş voltluk bir voltaj çıkışını görüyoruz. Ve R L bir rölemiz kontakları boşta olan kontakla birleşerek resetleme konumundan tekrar çıkardık. Şu an lambamız tekrar yanıyor. Şimdi ışık sensörü devremizin çalışmasını anlatacağım. Zamanlama devresi üzerinden gelen artı on iki volt havanın aydınlık ve karanlık olmasına göre L D R ışık sensörümüz tarafından kontrol edilmektedir. L D R ışık devresi hava aydınlık olduğu zaman L E D lambamızı söndürmekte, hava karanlık olduğu zaman ise ışığın şiddetine göre L E D lambamızı yakmaktadır. Devre ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
Güneş paneli projemizde ayrıca on iki volt yedi amper akü, yedi yüz miliamper led armatür ve iki yüz çarpı üç yüz çarpı yüz otuz çarpı ebatlarında I P C altmış beş standartlarında montaj kutusu kullanılmıştır. Montaj ve bağlantıların yapılması. Ekrandaki görselimizde de güneş paneli projesinde kullanılmakta olan malzemeler bir set halinde bağlantıları yapılmış olarak görülmektedir. Bu setin içerisinde güneş panelimiz, akümüz, solar şarj kontrol cihazımız, güneş paneli devremiz, montaj kutumuz ve ayrıca led armatürümüz görülmektedir. Ayrıca bu setin içerisinde solar şarj kontrol cihazımız için kullanım kılavuzu, güneş paneli bakım ve kullanım kılavuzu ile iki adet yedek sigortamız bulunmaktadır. Ekrandaki görselimizde de yine güneş paneli projemizde kullanılmakta olan malzemelerin montaj kutusu içerisindeki yerleşimi görülmektedir. Ekrandaki görselimizde de güneş paneli projemizde kullanılan devre elemanlarının kablo bağlantılarının şematik olarak nasıl yapılmış olduğu görülmektedir. Ekrandaki görselimizde solar şarj kontrol cihazımızın güneş paneli ile ve akü ile bağlantılarının nasıl yapıldığı görülmektedir. Ve yine solar şarj kontrol cihazımızın led lamba kontrol çıkışında bulunan bağ-, bağlantının anahtar üzerinden güneş paneli devremize nasıl gittiği şematik olarak görülmektedir. Ve yine ayrıca güneş paneli devresine besleme voltajının gidebilmesi için şekilde görülen kırmızı oka üzerinden görülen tuşa basılarak çıkışın aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Güneş paneli projesi ile ilgili bakım ve kullanım bilgileri nelerdir? Cihazın devreye girebilmesi ve led lambanın yanabilmesi için solar şarj kontrol devresi üzerinde bulunan harici voltaj çıkış bağlantı noktasının çıkış tuşuna basılarak aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Ayrıca montaj kutusunun ön kapağında bulunan anahtarın kapalı konuma alınarak güneş paneli devresine besleme voltajı gönderilmelidir. Bu işlemler sonucunda güneş paneli devresi üç dakika sonra devreye girecek ve havanın aydınlık ya da karanlık olması durumuna göre led lamba otomatik olarak yanacaktır.
Güneş paneli devresinin çalışmaması durumunda akünün artı kutbunda bağlı bulunan bir amper değerindeki sigortanın kontrol edilerek eğer atık ise yenisiyle değiştirilmesi gerekmektedir. Güneş paneli devresinin çalışmaması durumunda akünün voltaj değeri solar şarj cihazının üzerinden okunarak D C on nokta sıfır yedi volt üzerindeki voltaj değeri görülmelidir. Solar şarj devresinin harici voltaj çıkışının voltaj kesim değeri D C on nokta sıfır yedi volt olarak belirlenmiştir. Akü voltaj seviyesi on bir nokta elli volt değerine indiğinde güneş paneli devresinin üzerinde bulunan L E D lamba besleme çıkış voltajı güneş paneli devresi tarafından kesilmektedir. L E D lamba besleme voltajının L E D lambaya gidebilmesi için akünün voltaj değerinin on bir nokta elli volt üzerinde bulunan değerde olması gerekmektedir. Solar şarj kontrol devresi üzerinden on bir nokta elli volt ve üzerindeki akü voltaj değeri görülmelidir. Akünün şarjı sırasında montaj kutusunun ön kapağında bulunan açma ve kapama düğmesi kapalı konumdayken elde edilen akü şarj gerilimi L E D lambanın yaklaşık olarak beş saat süreyle yanmasını sağlamaktadır. Akünün şarjı esnasında montaj kutusunun ön kapağında bulunan açma ve kapama düğmesi açık konuma getirilip güneş paneli devresinin besleme voltajı kesildiğinde L E D lamba yanma süresi yaklaşık olarak yedi saati bulmaktadır. Gerekli enerji tasarrufunun sağlanabilmesi için L E D lamba kullanılmadığında açma ve kapama düğmesi açık konuma alınmalıdır. Akünün tam olarak şarj edilebilmesi için kış aylarında yirmi saat, yaz aylarında ise yaklaşık on saatlik bir zaman süresine ihtiyaç bulunmaktadır. Bu süre içerisinde güneş ışınları panel üzerine etkili bir şekilde düşmelidir. Güneş panelinin montajı güneş ışınlarının maksimum seviyede panel üzerine düşecek şekilde yapılması gerekmektedir. Uzun kış dönemlerinde ve kapalı havalarda güneş paneli akünün şarjı için yeterli enerjiyi sağlayamamakta ve akü şarj olamamaktadır. Bu gibi durumlarda akünün yeterli seviyede şarj olabilmesi ve enerji tasarrufu için cihazın ön kapağında bulunan anahtarın açık konuma alınarak güneş paneli devresine giden besleme voltajının kesilmesi gerekmektedir. L D R ışık sensörü ve çevre aydınlatma sistemlerinden etkilenmektedir. Cihazın üzerinde bulunan L D R ışık sensörünün montaj kutusu üzerinde konumlandırılması sırasında L D R ışık sensörünün çevrede bulunan ışık kaynaklarından etkilenmeyecek şekilde konumlandırılmasına dikkat edilmelidir.
Güneş paneli devresinin ve akünün içerisinde bulunduğu montaj kutusunun güneş ışınlarına ve yağmur yağışlarına doğrudan maruz kalmayacak şekilde montajlanmasına dikkat edilmelidir. Akünün gerekli olan şarj gerilimi için güneş panelinden gelen ve solar şarj cihazı devresine giren D C besleme voltaj değeri on sekiz ile yirmi iki volt aralığında olmalıdır. Solar şarj kontrol cihazının ve güneş paneli devresinin üzerinde voltaj ve zamanlama ile ilgili olan ayarlar yapılmıştır. Bu ayarları gerekmediği sürece değiştirilmemelidir. Sunumuma son vermeden önce eğitim hayatımız boyunca her zaman yanımızda olan ve bizlerden yardımlarını esirgemeyen değerli hocamız Sayın Rüstem Yılmazel'e ben ve sınıf arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Kendisine mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyorum. Müsaadenizle sunumuma burada son vermek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.